Malumunuz Kur'an-ı Kerim'de on dört yerde secde ayeti geçmektedir. Bu secde ayetleri okunduğunda veya işitildiğinde tilavet secdesi yapmak vaciptir. Hatta her ne kadar meal ve tefsir bizzat Kur'an hükmünde olmasa da secde ayetinin meali okunduğunda ihtiyaten tilavet secdesi yine yapmak gerekir. Ancak kerahat vakitlerinde tilavet secdesi yapılmaz. Bunu biraz izah edelim. Şöyle ki eğer kerahat vakitlerinin dışında bir vakitte secde ayeti okunmuşsa, okunan bu secde ayetinin secdesi kerahat vakitlerinde yapılmaz. Yalnız kerahat vaktinde secde ayeti okunmuşsa, okunan bu secde ayetinin secdesi yani tilavet secdesi yapılabilir. Tabi bunu daha sonraya bırakmak daha faziletlidir. Ayrıca aynı mekanda aynı secde ayeti birden çok okunduğu takdirde fazla geciktirmeden hepsi için tek bir tilavet secdesi yeterlidir. Ve tilavet secdesi şu şekilde yapılır. Öncelikle niyet ettim Allah rızası için tilavet secdesi yapmaya diye niyet edilir. Eller kaldırılmadan Allahu Ekber deyip rükûya da varmadan direkt secdeye gidilir. Bir secde yapılır. Secdede üç defa Sübhane Rabbiyel A'la denilir. Allahu Ekber deyip secdeden kalkılır. Kalktıktan sonra Semi'na ve ata'na gufraneke Rabbena ve ileykel masir denilir. Allah kabul eylesin.